Selamünaleyküm arkadaşlar. Harika bir Türk boğası TÜMOSAN altı bin altmış beş traktör videosu ile karşınızdayım. Arkadaşlar bu traktör Tokat Yılmaz Galeri'de satılıyor ve ben de bu traktörü görünce incelemeden duramazdım, durmamalıydım çünkü harika bir traktör. Arkadaşlar bu traktörü incelemesine ve fiyatlarına bakmadan önce her zamanki gibi kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Çünkü abone sayımız gerçekten çok ama çok az. Bu hatırlatmayı sizden yap- yapıyorum, rica ediyorum ve hemen hız kesmeden traktör fiyatını ve özelliklerini incelemeye başlıyorum. TÜMOSAN altı bin altmış beş traktör. Arkadaşlar bu traktörde üç silindir turbo intercooler motor var ve adından da anlaşılacağı üzere altmış beş beygirlik bir motor gücüne sahip üç silindirli TÜMOSAN altı bin altmış beş dört çeker traktör. Peki bu traktörün özellikleri neler? Arkadaşlar görmüş olduğunuz traktör iki bin yirmi model. Tokat Yılmaz Galeri'de satılan bu traktör, ee, çalışma saati altı yüz saatte, yani iki bin yirmi model traktör ve çalışma saati sadece altı yüz saatte. Traktörün lastikleri gayet iyi durumda. Ön lastik yüzde doksan beş seviyesinde, arka lastik de yine aynı şekilde yüzde doksan beş seviyesinde, gayet cam gibi pırıl pırıl bir traktörden bahsediyoruz. Arkadaşlar traktör iki bin yirmi model ve sıfır ayarında, banka kredisine ise uygun olduğu satıcısı tarafından belirtilmiş. Peki bu traktörün fiyatı ne kadar? Arkadaşlar görmüş olduğunuz traktör yedi yüz seksen beş bin T L'den satışa sunulmuş durumda. Yani bir TÜMOSAN altı bin altmış beş iyi durumda bir traktör bedeli yedi yüz seksen beş bin T L arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda görmüş olduğum TÜMOSAN altı bin altmış beş traktörü hızlı bir şekilde incelemek, fiyatı hakkında net bilgi sahibi olmak ve piyasada satılan gerçek traktörleri hakkında bilgi vermek istedim. Videoyu sonlandırırken traktörler hakkında, traktör fiyatları hakkındaki yorumlarınızı, düşüncelerinizi mutlaka ama mutlaka yorum kısmına bekliyorum. Yorum kısmınız hem benim için hem diğer izleyicilerimiz için çok önemli. Çünkü herkes birbirinin düşüncelerinden, fiyatlarından faydalanabiliyor. Videoyu sonlandırmadan önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Çünkü abone sayımız çok az. Tekrardan bunu sizden rica ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.